Sanayi sitesinde otomobilin motosiklete çarpması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Çarpmanın şiddetiyle motosikletten düşen sürücü başındaki kask sayesinde hafif yaralandı. Kaza sanayi sitesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İsmet Aygün'ün kullandığı 07 LRY 55 plakalı otomobil sokakların kesiştiği kontrolsüz kavşakta sola döndüğü sırada aynı istikamette sol şeritte gitmekte olan Mustafa Yörük'ün kullandığı 07 JJ 089 plakalı motosiklete çarptı.
Hiç şey yapmıyor.
Kazada motosikletten düşerek yere savrulan motosiklet sürücüsü Mustafa Yörük başında kask olması sayesinde başına darbe almaktan kurtuldu. Vücudu ve ayağında ağrı olduğu belirlenen Yörük'e ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaptı. Yörük 112 sağlık ekibinin olay yerinde yaptığı müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Telefonumu cebine koyalım mı?
Oraya kilitleyiver abi.
Dur şöyle.
Kıpırdama. Kıpırdama, kıpırdama. Sen hareket etmiyorsun.
Motorun anahtarını da vereyim abi.
Ağrıyan şimdi bir bacağın mı?
Bir bacağım abi.
Elin acıyor. Karnında var mı ya ağrı? Bacaklarında?
Sadece şu yan tarafta yanmalar var.
Burada, burada. Tamam. Şimdi bak biz seni yan